Seni seven bir delikanlı var. Seni seven bir delikanlı var. Onun lütfen kıymetini bil. O gerçekten seni seviyor ve gerçek. Bunu bil.
Ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo.
Vay, naber, hani keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi alamadık abimizden geri. Küllerinden doğdum ama hani bize pasta. Bağcılar da korsan.
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Vay, naber, hani keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi alamadık abimizden geri. Küllerinden doğdum ama hani bize pasta. Bağcılar da korsan alıp götür bizim varsa. Kalmadı.
Hadi lan oradan, abartma.
Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Ama biri sürünerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
Yükseldim ben, yine bana imrendin sen. Ne bu kıskanç tavrından, bir kere de beni bir dinlesen.
Yükseldim ben. Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi.
O ne der, bu ne söyler, etiketleri çıkar. Yakışmaz ki bize hiçbir etiket, yapışmaz ki.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
Dinle, bu şarkım sana dinle.
Söyle nasıl sevdiğim.
Değil öyle. Ah! Ayağım çarptı.
Ay bir şey mi oldu?
Yok ya, bir şey olmadı.
Tamam kapat kapat hadi öpüyorum.
Tamam hadi öpüyorum, görüşürüz.
Kanka duydun mu, Şeyma ayağını çarpmış.
Ciddi misin sen? Tamam bir dakika, hemen bizimkileri arıyorum, sana dönüş yapıyorum. Alo, alo kanka duydun mu, Şeyma'ya araba çarpmış.
Misin? Kapat kapat. Kanka duydun mu? Şeyma'nın bacağı kopmuş.
Kapat kapat. Duydun mu, Şeyma balkondan düşmüş.
Hii, tamam kapat kapat. Şeyma uçaktan atlamış.
Ne? Nasıl yani? Dur dur kapat. Alo, duydun mu? Şeyma ölmüş, helvasını yiyorlarmış.
Ne? Ciddi misin? Ay dur kapat hemen kapat. Alo.
Alo.
Sen ölmedin mi?
Ne ölmesi ya?
On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım.